Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, Amme cüzünden okumaya devam ediyoruz. Suretül Kadri. Kadir suresine geldik. Şu anda da içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayının son günlerindeyiz. Yarın pazartesi akşamı 27. gecesi oluyor. Rivayetler var. Kuvvetli rivayetle 27. gecesi Kadir gecesi olduğu beyan edilmiş. Bununla birlikte son 10 gecelerde arayında buyurulmuş. Yani tek gecelerinde özellikle. Mümkün mertebe bu kalan günleri çok daha iyi değerlendirmemiz gerekir. Rabbim cümlemize, her birerlerimize, özellikle şu anda bu derslerimizi takip eden sizlere, hepimize, bütün ümmeti Muhammed'e diyelim, şu günlerden azami ölçüde istifade etmemizi nasip eylesin. Derslerimize devam ediyoruz. Şöyle ki şimdi okuyacağız bu Sure-i Celile'yi. Ondan sonra da manası üzerine duracağız. Kısaca bu Kadir Gecesi ile alakalı hem bir malumatımız olacak. Rabbimiz cümlemizi bize güzel ifadeler, hepimize istifadeler nasip eylesin diyelim. Hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Şimdi yavaş yavaş okuyalım. Buradan nunu müşeddede var. Tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. Sonra da harfi metten elifimiz. Ondan sonra da sebebi metten dik hemzemiz gelmiş. Ayrı ayrı kelimelerde olduğu için burada meddi munfasıl yaptık. Burayı 4 elif miktarı uzatıyoruz. İnna. Sonra burada ihfa yaptık. En Z harfi geldiği için sakinundan sonra enzelnahu. Bu keskin Z'miz. Buradaki efendim meddi tabi yaptık. Ama bu zamiri uzatmadık. Niye uzatmadık? Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi yok. Zamir uzatılmaz. Kendisinden önceki harfin harekesi olmayınca uzatılmaz. Evet, bir daha okuyalım burayı. Enzelnahu fi. Burada da meddi tabi yaptık. Leyletil kadr. Burada da galgale yapıyoruz bakın. Bir daha okuyacağım burayı. Fi leyletil kadr. Bu şekilde duruyoruz. Hepsini bir kez daha okuyacağım ayet-i kerimeyi. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Burada da meddi munfasıl aynı burada olduğu gibi. Sonra burada galgale yapıyoruz. Edrake, edrake ma leyletül kadr. Yine burada galgale aynı şekilde durduğumuz zaman ne yapıyoruz? Bu ra'nın harekesi gidiyor, cezim geliyor, sükûnü arız oluyor ve ra'yı da ne yapıyoruz? Kalın okuyoruz. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Bir daha okuyalım. Leyletül kadri, leyletül kadri. Yine burada kalkale yaptık. Hayrun min. Burada da idgam meal gunne yapıyoruz. İki ötreden sonra mim harfi geldiği için acele etmiyorduk. Gunneli bir şekilde katıyorduk. Hayrun min. Burada da izhar yaptık. Sakininden sonra harekeli elifimiz var. Min elfi şehr. Şehr, şehrin yazıyor. Durduğumuz zaman şehr bu şekilde ra'yı belli ederek duruyoruz. Son kez okuyalım bu ayet-i kerimeyi de. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Bir daha okuyacağız. Buradan başlayalım. Kısa kısa okuyalım. Tenezze, bunlar bu z'yi keskin okuyoruz, peltek değil. Tenezzelül, hemen lama bağladık. Tenezzelül melâiketu. Buradaki la diye la'yı uzatıyoruz. Meddi muttasıl oldu. Bakın bu muttasıl bitişikti. Burada gizli bir harfi metten elif var. Sonra sebebi metten kırık hemzemiz var. Tenezzelül melâiketu verruhu verruhu hu. Hu'yu da güzel okuyalım. Bu hu. Verruhu fiha fiha. H'leri de bu şekilde yapıyorduk. Verruhu fiha biizni rabbihim Min kulli emr. Siz de bu şekilde okuyabilirsiniz. Bakın burada durak var. Burada duralım ayet-i kerimenin sonunda. Buradan geçiş yapalım. Burada da durabiliriz. Ama bu şekilde okuyun. Şuradan itibaren alalım. Bi izni peltek olacak. Bi izni rabbihim min. Eğer geçiyorsak mim mime uğradığı için tutuyoruz. Rabbihim min. Burada da ihfa yaptık. Min kulli emr. Böyle durduk. Min kulli emr. Selamun hiye hatta madla'il fecr. Selamun. Devam ediyoruz. Burada izhar yaptık. Selamun hiye hatta mad. Bu da galgale harflerinden kalın okuyoruz. Üst dişlerimizin iç kısmına vurup çekiyoruz. M ince olacak. Daha kalın. Medla'il fecr. Medla'il fecr. Şuradan itibaren tekrar okuyorum ve bitiriyorum. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ madla'il fecr. Evet, şimdi Sure-i Celile'nin, evet suremizin okunuşu bu şekilde. Şimdi manası üzerinde duralım. Bakın. İnna muhakkak ki biz, inna muhakkak ki biz, inni olsaydı ben olurdu. İnna muhakkak ki biz, enzelna biz indirdik. Yani burada tahkik içindi bu inne. Muhakkak ki biz indirdik. Hu, bu zamir Kur'an-ı Kerim'e gidiyor. O Kur'an-ı Kerim'i onu biz indirdik buyuruyor Rabbimiz. Kur'an-ı Kerim'in yüceliğine, Kur'an-ı Kerim'in büyüklüğüne işaretle burada efendim hü zamiri zikredilmiş. Bir de o indirilme işi, Kur'an-ı Kerim indirilme işi ne zaman indirdik? Fi leyletil kadri. Kadir gecesinde indirdik buyuruyor Rabbimiz. Yüce Kur'an'ımız Kadir gecesinde indirildi. Ramazan-ı Şerif'le ilgili ayet-i kerimede de zaten Şehru Ramazan diye başlayan ayette Bakara suresinde öyle bir aydır ki Ramazan ayı ünzile fihil Kur'an.
Onu da gösterelim size. Evet kardeşlerim, bakın bu ayet-i kerimede daha önce de üst kısmını okumuştuk. Burada da buyruluyor Estaizu billah, Şehru Ramazan, Ramazan ayı, ellezî öyle bir aydır ki o Ramazan ayı, ünzile fihil Kur'an, kendisinde Kur'an-ı Kerim indirilen aydır. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim Ramazan-ı Şerif ayında indirilmiştir. Ama peyderpey indirilmiştir ki indirilme işi bundan önce okuduğumuz Alak suresinde ilk ayetlerinde okumuştuk. O indirilme o ayet-i kerimelerle başladı. Tam 23 sene devam etti. 23 sene zarfında Kur'an-ı Kerim tamamlandı. Sonra devam ediyor ikinci ayet-i kerime bakın. وَمَا اَدْرَاكَ وَمَا ne şey edrake sana bildirdi. Ne şey bildirdi? Ma leyletül kadr. Kadir gecesinin ne olduğunu sana ne şey bildirdi? Bu bir tabir. Yani nereden bilirsin? Bak şimdi bildireyim, Kadir gecesinin ne kadar faziletli olduğunu da bil buyuruyor Rabbimiz. Bakın devamında Leyletül Kadri, Kadir gecesi hayrun, daha hayırlıdır. Neden? Min elfi şehrin, bin aydan. Elf bin demek. Şehr ay demek. Böyle kelime kelime böyle mana verince siz de yavaş yavaş Arapçaya aşina olursunuz. Nasıl topladık burayı? Bin aydan, bu min de dendan manası veriyor. Bin aydan kendisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin ay. Bin aydan daha hayırlıdır Kadir Gecesi. Bakın kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, burada şu izahatı da yapalım. Sahabe-i kiram efendilerimize geçmiş ümmetlerin halini anlatırken Peygamberimiz onlardan işte efendim 1000 sene Allah yolunda cihat eden, mücadele eden, bu kadar efendim amel işleyen insanlar anlatırken sahabe-i kiram efendilerimiz bizim ömürlerimiz çok kısa dediler. Ama Allahu Teala bize, biz ümmeti Muhammed'e lütuf olarak bize ne lütfetti bakın? Kadir Gecesi'ni lütfetti. 1000 aydan daha hayırlı, yani bir ömre sığan bir gece ki o geceyi ihya ettiğinde takribi olarak 83 sene gibi yapıyor ama daha hayırlı dendiğine göre o gecede bir insan çok şeyler kazanıyor.
Ve ömrü boyunca da nice Kadir geceleri efendim idrak ediyor. Bir de bu Kadir Gecesi'nin gizli olmasının hikmeti Allahu Teala'nın biz kullarının çok kazanması için gizlemiştir. Hikmeti de budur. Mesela Cuma saatinde bir an vardır, gizlidir. Devamlı dua edelim diye. Kadir Gecesi de böyle. Salatül Vusta diye geçer Kur'an-ı Kerim'de orta namazı. Bu da aynı şekilde. Bunun gibi Allahu Teala'nın gizlediği bir de ne var? İsmi Azam var. O da gizlidir. Birkaç husus daha var. Allahu Teala'nın rızasıyla gazabı da gizlidir. Rızası yani nereden ne şekilde senden hoşlanacağını bilemeyeceğin için bütün amellere sarılmak gerekiyor. Salih amellere. Gazabı da bütün haramlardan uzak durmak gerekiyor ki Rabbimiz gazaplanmasın diye. Şimdi bu Kadir Gecesi de gizlenmiş ki biz çok kazanalım diye. Şimdi devam ediyor ayet-i kerimeler. Tenezzelul melâiketu ve ruhu. Tenezzelu iner, iner de iner diyelim. Buna öyle mana verelim. Aslında burada tetenezzelu imiş. Tenezzelu iner de iner. Kim iner? El melâiketu, melekler iner. Daha ve ruhu, ruh da iner. Meleklerle ruh ayrı zikredilmiş. Buradaki bu ruhtan maksat Cebrail aleyhisselam olduğu beyan ediliyor. Melekler ve Cebrail aleyhisselam inerler ve inerler fiha o gecede bi izni rabbihim, Rablerinin izniyle inerler. Ne için inerler? Min külli emrin, her bir iş için inerler buyuruyor. Evet, Kadir Gecesi melekler inerler ve hatta müminlere selam verirler. Rabbim bununla muhatap olmayı bizlere nasip eylesin. O gecede insan bunu hissedermiş kardeşlerim. Evet. Yani bir ürpertiyle birlikte bunu hissedermiş. Rabbim bu hissiyatı hepimize nasip eylesin diyelim. Şimdi buradan devamı selamun esenliktir, güvendir. Hiye o gece yani Kadir Gecesi belli özel bir güvenlik ve selamet vardır. Olumsuzluk olmaz o gecede. Ne zamana kadar? Hatta medla'il fecr. Fecrin doğuşuna kadar. Yani imsak vakti dediğimiz o vakte kadar bu Kadir Gecesi bir esenlik, bir güvendir.
Rabbim bu Kadir Gecesi'nin feyiz ve füyüzatından istifade etmemize, bütün günahlarımızdan arınmamıza vesile eylesin. Geçmiş günahlarımızı affeylesin. Hazreti Ayşe radıyallahu anha sordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, bu geceyi idrak edersek nasıl ihya edelim diye sorunca, Peygamber Efendimiz şu duayı öğretti. Bununla paylaşıp bitireyim. Buyurdu ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle dua et. Buraya da yazayım, siz de ezberlemiş olursunuz. Allahümme, Allahümme inneke afuvun. Bir daha okuyalım. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Bir daha okuyalım bu kısmını. Tuhibbul afve fa'fu anni. Manası da çok güzel. Allahümme, ey Allah'ım, inneke afuvun. Muhakkak ki sen affedicisin. Tuhibbul afve, affetmeyi seversin. Fa'fu anni, beni affeyle. Böyle dua edip yalvarmamız gerekiyor. Rabbimiz cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e bu geceden bir hakkın istifade etmeyi nasip eylesin. Yeryüzünde işlenen zulmün de ortadan kalkmasına vesile eylesin. Özellikle Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da ve bütün İslam beldelerinde zalimlerin zulmü altında olan bütün Müslüman kardeşlerimizi o zalimlerin zulmünden halas eylesin diyelim. Sizin de ne hayırlı muratlarınız varsa ihsan ve ikram eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.